Bismillahirrahmanirrahim. Simahum fi vucuhihim min eseri sucud. Sadakallahul azim. Simaları secde eserlerinden yüzlerindedir. Bu bir nurdur ki kıyamette de bununla tanınacaklardır. Şimdi Cenab-ı Hak kişiyi onayladığına, namaz kılıp İslam'ı olduğunu onayladığının alameti de simalarına dikkati çektiriyor Cenab-ı Hak. Onun delilidir. Yani simalarındaki nuraniyet. Bir de Rum suresinin yirmi ikinci ayetinde diyor ki Elsinetikum elvanikum. Sadakallahu aleyhi. Şimdi bu iki ayette de mesela burada da Cenab-ı Hak lisana, elsinetikum ve elvanikum, simalara dikkati çekiyor. Nasıl ki doktora gittiğiniz zaman doktor muayene eder, çözemediği ve şüphelendiği şeyi, e, içeriği anlamak için affedersiniz büyük ve küçük abdesti ister. Ne yapacaksın doktor bey? İçini bununla seyredeceğim. Çünkü büyük ve küçük abdest e, insanın içinden haber veriyor tahlille. Tamam mı? Şimdi Cenab-ı Hak da ruhundan haber veren e, alametleri koymuş dışarıya. Onların bir tanesi konuşmasıdır. Bir tanesi de simasıdır. Bir tanesi de fiilidir. Kişinin işidir aynası. Lafa bakılmaz. O sima Allah'ın kişiyi onayladığının alametidir. Onun gibi olanlar, yani aynı tipten olanlar birbirlerini tanırlar, dışındakiler bilmezler. Mesela kuş, kuş diğer kuşları kuş görmez, senin gibi görmez. Tavuk, tavukları tavuk görmez. Biz tavukları tavuk görürüz. Dağda olan dağı görmez, dağın dışında olacak. İşaret-ü İcaz Bediüzzaman Hazretleri'nin eserinde yüz yedinci sayfada diyor ki, birbirine yakın olanlar birbirini celp ve cezbederler diyor. Dolayısıyla mesela menzil, Mahmud Efendi cemaati, Nurcular vesaire, bunlara bakın hepsi ortalama, ortalama aynı simadadırlar. Birbirini, birbirine benzerler. Bu sima ve ses batının dışa vuruşudur. Mesela